Bugünlerde çocuğunda öksürük olmayan kimse yok. Herkesin çocuğu öksürüyor. İki haftadan kısa süren öksürüklerde genelde korkmamıza gerek yok. Eğer beraberinde ateş yoksa, nefes sıkışıklığı yoksa, sadece bir öksürük var ise o zaman bazı kürlerden faydalanılabilir. Bunun için doktorunuzun önerdiği tabii ki tedaviyi kullanın ama tamamlayıcı tedavi olarak özellikle küçük çocuklarda bir tatlı kaşığı bal ile bir çay kaşığı zencefili karıştırırken büyük çocuklarda bir yemek kaşığı bal ile bir tatlı kaşığı zencefili karıştırabilirsiniz. Burada küçük çocuk için bir tatlı kaşığı balın içine bir çay kaşığı kadar zencefili karıştırıp bunu bir macun kıvamında karıştırmamız, bunu daha sonra çocuğumuza arada bunu yedirebilirsiniz veya bunu süt veya çay içinde de karıştırarak içirebilirsiniz. Bu da rahatlatacaktır. Bazen çay içinde bunun içine birazcık da limon sıkılabilir. Limonun da faydası olabilir ama özellikle çok küçük çocuklarda, özellikle bir yaşının altında bu e, kürü uygulamamakta fayda var. Çünkü bir yaşın altında bal kullanılmıyor. Onun için bu kürleri genellikle bir yaşından büyüklerde kullanmak gerekiyor. Öksürükten uzak, sağlıklı günler diliyorum.